Bir olasılıklar dünyasını açmaya, başarısızlık zincirlerinden kurtulmaya ve kaderinizin kontrolünü ele geçirmeye hazır mısınız? Hayatını değiştirebilecek bir mesajım var. Görüyorsun, başarısızlığı unutmanın zamanı geldi. Başarısızlık bekleyenler içindir ama beklemiyoruz, sorumluluğu alıyoruz. Ve bunu nasıl yapacağız, soruyorsun. Sadece iki basit kelime dostum. Bugünün şaşırtıcı bilgilerine dalmadan önce, benim için bir şey yapmanı istiyorum. Şimdi bu kanala abone olmanı istiyorum. Abone ol düğmesini tıklayın, bildirimleri etkinleştirin. Şimdi bugünkü tartışmanın özüne dalalım çünkü bu sizi şaşırtacak. İnanılmaz derecede güçlü iki kelimeden bahsediyoruz, eski ve İncil, hayatınızı değiştirme gücüyle. Bu kelimelerin gerçek anlamını anlamaya ve bunları finansal zorlukların üstesinden gelmek için kullanmaya hazır mısınız? Bu ilkeler işe yarıyor ve son derece iyi çalışıyorlar. Toplumumuzun matematiğe, bilime ve teknolojiye nasıl öncelik verdiği, en önemli ilkeleri, içsel benliğinizin ilkelerini görmezden gelmesi beni şaşırtıyor. Şartlarınızın kurbanı değilsiniz. Koşullarınızı şekillendiren sizsiniz. Hayat seni itip kalkmış, kaybolmuş ve kontrolden çıkmış hissetmene neden olmuş olabilir. Size gerçeğin ne olduğunu söylemek istiyorum. Kendi geleceğini kontrol altına alabilirsin. Bunu fark ettiğinizde, içsel farkındalığınıza uyanırsınız. Sen sadece hayatın koşullarının kurbanı değilsin. Kendi realitenizi şekillendirecek güce sahipsiniz. Karşılaştığınız her durum içinizde bir düşünce veya duygu olarak başladı. İç dünyanız dış dünyanızı şekillendirir. Ve bu gerçekleşme herkesin hayatında büyük bir andır. Bu noktaya henüz ulaşmadıysanız, ulaşacaksınız. Artık kendi hayatının mimarı olduğunu biliyorsun. İç dünyanıza, düşüncelerinize ve duygularınıza dikkat etmenin zamanı geldi. Onlar, hem bilinçli hem de bilinçsiz kalıplarınızdan etkilenen dış dünyanızın kurucularıdır. Kasıtlı olarak yeni bir gerçeklik hayal ettiğinizde, bilim bile bu kavramı destekler. Buna dalganın çöküşü denir. Her şey bir olasılık olarak başlar, bir enerji biçimi gibi. Ve siz, gözlemci olarak, gerçeğe dönüşecek fırsatı yalnızca siz seçersiniz. Dalganın bu çöküşü, iki asırdan fazla bir süre önce yapılan bir keşif olan gözlemci etkisinden kaynaklanmaktadır. Maddenin, gözlemcinin neye inandığına ve beklediğine bağlı olarak farklı davrandığını gösterdi. Kuantum fiziğindeki ünlü çift yarık deneyi gibi, bir olasılığın gerçeğe dönüşüp dönüşmeyeceğine içsel inançlarınız karar verir. Bilimin şu anda kuantum fiziği alanında keşfettiği şeyin, Nasıralı İsa'nın ikinci sıfır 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 yıldan fazla bir süre önce öğrencilerine söylediği şey olduğunu gözlemleyin. Bu gerçekten inandığınız şeyi alırsınız derdi. Neden mucizeler gerçekleştiremediklerini ya da hayatın zorluklarıyla yüzleşemediklerini merak ettiklerinde, gerçekliğinizi şekillendirenin sizin inancınız ya da eksikliğiniz olduğunu söylerdi. İnancı küçük bir hardal tohumu gibi hayal edin. Küçük ama güçlü bir sembol.
Bu küçük tohum inanılmaz bir şeye dönüşebilir, tıpkı inancınızın potansiyelinizi açığa çıkarabileceği gibi. Şimdi inancın hayatınızı nasıl etkilediğini düşünün. Tıpkı küçük bir tohumun güçlü bir çalıya dönüşmesi gibi. Peki inanç nedir? Bu sizin güçlü inancınız, sarsılmaz güveniniz ve ne olacağını düşündüğünüze dair kesin inancınızdır. İnancınız, kuantum fiziğinde bir dalganın nasıl çöktüğü gibi hayallerinizi gerçeğe dönüştürür. İnancınızın bilinçaltınızdaki programlama gibi olduğunu, yaşamınıza, inançlarınıza rehberlik ettiğini, deneyimlerinizi şekillendirdiğini fark edin. İnandığın şeyi alıyorsun. Bu kadar basit. İnancınız ve güçlü inançlarınız hayatınıza neyin gireceğini belirler. Kutsal yazılarda inanç, umduğumuz şeyden emin olmak ve görmediğimiz şeyden emin olmaktır. Bu biraz kuantum fiziğindeki gözlemci etkisine benziyor. İnancın dünyanızı şekillendirmesi gibi, beklediğiniz ve kesin olan şey realitenizi şekillendirir. İsa her şeyin inanca, inançlarınıza, düşünce sisteminize, içsel programlamanıza, bakış açınıza bağlı olduğunu vurguladı. Bu iki basit kelime inanılmaz bir güç taşır. Gerçek benliğinizi bulmanıza ve inançlarınızı kim olduğunuza ve hayatta ne yaptığınıza bağlamanıza yardımcı olurlar. Kim olduğumuzu nasıl değiştirebiliriz? Tanrı ve yaratıcı ile de ilgili olan bu iki kelimeyi mi kullanıyorsunuz? Bu sözler sadece ben varım. Ne zaman ben varım deyip ona bir şey eklesen harika bir şey olur. Evren ve kuantum alanı dikkat eder. Ben varım, iyi gerçekten nasıl hissettiğinizde birleştirdiğinizde yavaş yavaş kim olduğunuzu şekillendirirsiniz. Para sorunlarıyla karşı karşıyaysanız, kendinize karşı dürüst olmak hayati önem taşır. Ne olmak istediğini söyle, ben zenginim ve böyle hissediyorum. Potansiyeli gerçek servete dönüştürür. Onu hayatınıza getiriyorsunuz çünkü bollukla titreşiyorsunuz. Ben bolum, müreffehim, başarılıyım, gelişiyorum. Yapmaya çalıştığım her şey hayatımda başarılı oluyor. Ben varım, başarıyorum. Neye odaklanırsan odaklan, zihnine ve evrene hayatında ne istediğini söylersin. İşte yıllar önce öğrendiğim önemli bir ders. Birçoğunuz bunu zaten biliyor olabilirsiniz. Küçük oğlu ve karısıyla birlikte yaşayan bir babanın hikayesi. Her gece yatmadan önce baba küçük çocuğunu kucağına alır ve ona güzel sözler söylerdi. Derdi ki, sen benim süper kahramanımsın, sen benim kahramanımsın. Çocuğuna istediğin her şeyi başarabileceğini söylemek gibiydi. Sen bir kazanansın, sen bir şampiyonsun. Her gece bu önemli hikayeyi oğluyla paylaştı. Bir gece, baba geç saatlere kadar çalışmak zorunda kaldı, bu yüzden anne çocuğu yatağa yatırdı. Baba eve döndüğünde, çocuğu zaten uykuda buldu. Ebeveynler akşam yemeği yerken, küçük çocuk aniden mutfak kapısında belirdi. Babam sordu, neden bu saatte uyanıksın? Çocuk cevap verdi, baba, uyuyamıyorum çünkü bana kim olduğumu söylemeyi unuttun.
Dikkatli olun çünkü bu iç açıcı hikayede doğrudan hayatımızın kalbine giden bir ders var: kim olduğunuza karar vermenin gücü. Hayatın içinden geçerken kendi kimliğinizi çözemezseniz başkaları onu sizin için şekillendirmeye çalışabilir. Yaşınıza, durumunuza veya sizden ne beklediklerine göre sınırlar koyabilirler. Bu hikaye bize kendi düşüncelerimizin sorumluluğunu üstlenmenin, kendi kimliklerimizi şekillendirmenin ve dış güçlerin bize neye değer olduğumuzu veya neyi başarabileceğimizi söylemesine izin vermemenin hayati önem taşıdığını hatırlatıyor. Tatmin edici bir yaşamın anahtarı, kendinizi tanımlamak ve yaratmakla ilgilidir. Hayat bu kimliği bulmakla ilgili değildir. Onu istediğiniz şekilde şekillendirmenin devam eden, yaratıcı bir sürecidir. Her şey iki güçlü kelimeyle başlar: ben varım. Bu sözler sadece senin var olduğun anlamına gelmez. Bu sözler, kendi geleceğinize karar verme gücüne sahip olduğunuzu gösterir. Kendi hikayeni yaz ve kim olduğunu tanımla. Bu kendini tanımlama sürecinin kontrolünü ele geçirirken, kendi gücünüzü ortaya koyar ve başkalarının size koymaya çalışabileceği sınırlardan kurtulursunuz. Sonunda, gerçek benliğinizle eşleşen bir geleceği şekillendirirsiniz.